Köprülü Kanyon'a girmeden önce Taşağıl yoluna doğru ilerlerken sol tarafta yine bir Cut Oil görüyorsunuz. Benzin istasyonu. İlerlemeye devam ediyoruz. İleride dönemece geldiğimizde sola dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Ancak bu sola dönüşte 2 ya da 3 taneden fazla çıkış olduğu için çok dikkat etmemiz gerekiyor hangi yola gireceğimize. Bakın karşıda yine levhamız mevcut. Şimdi dönemece geldik. Bakın 5 konak U dönüşü gibi gösteriyor. Bu dönemeci dönerken gerçekten de bir U dönüşü yapacağız. Döndüğümüzde karşıdaki yola girmiyoruz. Bakın 5 konak levhası solu gösteriyor. Dolayısıyla dönemeci bitirdikten sonra hafif sola döndükten, karşıya değil sola döndükten sonra 5 konak Köprülü Kanyon Selge levhasını gösteren yerden giriş yapacaksınız.
Her tabelada Köprülü Kanyon'u takip edeceğiz.
Evet, her tabelada Köprülü Kanyon'un takip edilmesi çok önemli.
Güzergah.
Eğer üstteki yola girmiş olsaydınız tamamen farklı bir kanyona, tamamen farklı bir bölgeye gidecektiniz ve kaybolacaktınız. Dolayısıyla şimdi biz Beşkonak Köprülü Kanyon yoluna girmiş bulunuyoruz. Bu yolda biraz daha ilerleyeceğim ki girdiğiniz yolun doğru olduğunu daha net bir şekilde görebilirsiniz. Biraz dar bir yoldur. Fazla hız yapılmamasını özellikle tavsiye ediyorum. Yaz sezonu boyunca turistleri taşıyan servis otobüsleri hızlı kullansalar da siz lütfen ama lütfen yavaş ve temkinli gidiniz. Bu yol biraz tehlikeli bir yoldur. Ne de olsa kanyon yoludur, dönemeçlidir, zikzaklıdır. Emniyeti elden bırakmayalım lütfen. Evet, sol tarafta Orman Genel Müdürlüğü'nün bir yazısını görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23. dönem Milletvekilleri Ormanı Aralık 2002 tarihinde kurulmuş olan bir yerdir. Ve bundan sonra zaten kaybolmanız mümkün değil. Bu yol tek bir yere çıkar. İleride 3. videomuzu oynatacağız ki bunu da mutlaka izleyin. Gökçesu'ya en kestirme ve en emin yoldan giriş için bir üçüncü dönüş noktamız daha var. Köprü dönüşü. Lütfen o videoyu da izleyin.